Polonya'nın başkenti Varşova. Yürüyelim bence. Yürümeyelim mi? Yani yürüyelim, iyi, tamam. Şimdi büyük bir park var. Oraya doğru gidiyoruz. Etrafa şöyle bir bakarsak, bakın burada bir eski bina var. Şurada da böyle hep sanki lojmanmış gibi binalar var. Ama onun dışında şöyle gelişmiş ya da daha modern yapılar da var. İlk izlenimlerim yani Avrupa'yı görünüyor. Bir defa caddeler oldukça temiz, güzel. İnsanlar öyle. Ama etrafa bakınca da o Sovyet havasını alabiliyorsunuz. Zaten baktığımızda aslında Slav bir ırk. Yani daha çok Rusya'ya, Ukrayna'ya yakın gibi görünüyorlar. Ama dediğim gibi kendilerini Avrupalı olarak düşünüyorlar. Evet, yine güzel bir meydandayız, dört yoldayız. Gezimize devam ediyoruz. Şurada gördüğünüz gibi bir kalabalık var. Mannequin diye. Oraya girmeyeceğiz ama anladığım kadarıyla tatlıcı, krep yapıyor. Öyle yürüyoruz işte. Etraf güzel, hava güzel, kuşlar. Burada bir tane kilise var ama tadilatta. Muhtemelen büyük bir kilise olma ihtimali yüksek. Polonya halkı genel olarak Katolik, Hristiyan. Devletin kurulmasından bu yana Hristiyanlığın önemli bir payı var. Hatta ilk devlet kurulurken diğer taraftaki Slav halkı pagan olarak nitelendiriliyor ve oraları da, yani Ukrayna, Rusya gibi tarafları da Hristiyanlaştırma politikası izleniyor ki hükmedebilsinler. Evet, din çok aslında iç içe, siyasetle de iç içe. Belirli dönemlerde, özellikle siyasi boşluğun olduğu belirli dönemlerde Katolik Kilisesi oldukça halk üzerinde etkili olmuş.
Evet, botanik bahçesine geldik. Etrafta değişik bitkiler var. Bir üst tarafına girmek için yaklaşık 20 zloty istediler. Sanırım burası halka açık. Laleler var. Dediğim gibi değişik çiçekler var. Burası Varşova Üniversitesi'nin botanik bahçesi olarak geçiyor. Kapıda da 1818'den beri böyle olduğu yazıyor. Emin olmamakla birlikte üniversitenin de bir binasının olduğunu düşünüyorum. Ama bence güzel. Değişik şeyler var. Şu ağacı görmedim mesela hiç. Şunu. Bu şey yıldız çiçeği herhalde, değil mi? Fritillaria Imperis yazıyor. Baksana bu ne güzelmiş. Değişik şeyler var. Şunlara baksana, bak ne güzel kokuyorlar. Gel bak. Of, koku inanılmaz. Çiçek kokuyor. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Şu karşı taraf herhalde paralı olunca o tarafı geziyorsun. Orayı kendilerine göre düzenlemişler. Bunun adı Labarnum'muş bunun adı. Şu bina kasa diyor. Hava da çok güzel. Evet, Royal Łazienki'deyiz. Łazienki Sarayı. Şimdi şöyle bir girelim bakalım neler var. Belli zamanlarda Çin bahçesi olarak geçiyor. Yine burada bir kralın topladığı resimleri sergiliyorlarmış. Girişi oldukça güzel. Ha, bir de açık hava tiyatrosu varmış burada. Nerede bilmiyorum ama belki diğer tarafındadır. Evet, böyle yapılar var. Gel şuna bakalım, İngilizce yazıyor mu acaba şurada? Bak lalelerin çeşitleri var burada.
Baksana, değişik çeşitli laleler var bahçede. Evet, Lazienki Sarayı'nın parkındayız. Burada çok güzel bir gölet yapmışlar. Arkada da görüyorsunuz saray var. Bugün hava çok güzel. İnsanlar da burada geziyor, eğleniyor, oturuyorlar. Böyle kayıklar var şeyde, göletin üzerinde. Gölette iki tane minik köprü varmış. Herhalde biri şurada görünüyor zaten. Biri de ileride olabilir. Rehberler yine buraya getiriyor. Şurada bir dans eden tanrıça mı artık? Tanrıyla tanrıça olabilir. Bir sürü heykel var. Yine şurada şey var. Boğanın üstünde Zeus'a benziyor. Evet, hava güneşli. Bugün çok güzel. Burada bir sürü saray olduğu söyleniyor. Böyle parkın içerisinde göründüğü gibi birçok saray var. Hepsi birbirinden farklı. Evet, yine parkın içindeyiz. Misleviki Sarayı'nın önündeyiz. İnşallah Misleviki'dir. Burada bir işte Kral Stanislav var. Onun yeğeni bu evde yaşıyormuş. Bir de İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bazı görüşmeler bu binada yapılmış. Şimdi anladığım kadarıyla müze gibi kullanılıyor. Bir tane sembol Odrodzenia diye bir şey var. İçeriği göremiyoruz kapalı olduğu için, yine bilet alınarak giriliyor. Ama genel olarak sembol dediği için kartal sembolü var gördüğünüz gibi. Varşova'nın, Polonya'nın sembollerinden biri kartal. Yine beyaz kırmızı bayraklarında da bu sembolü kullanıyorlar. Temel olarak yine kilisenin kapsayıcı gücünü gösteriyor bu kartal sembolü. Bu şekilde güzel gezmeye devam ediyoruz. Parktan yukarı doğru çıktık. Şimdi Ujazdowski Kalesi'nin önündeyiz. Kale diyorum ama burayı kralın biri yazlık olarak yaptırmış kendine. Herhalde şu manzarayı görmek için yaptırmış olabilir. Karşıda köprü var ve karşıya kadar böyle su yolu, dere devam ediyor, nehir devam ediyor. Aşağıda da çok güzel bir meydan var. Yanları yine parkın içi gibi. Burada da bir kafe var. Bu şeyi, kaleyi günümüzde Polonyalı sanatçıların işte resim sergisi gibi kullanıyorlarmış. Bazen de başka sergiler gösteriyorlarmış. Yukarıdan aşağı çıkmak biraz yorucu ama oldukça güzel görünüyor burası.
Evet, bir food marketteyiz. Ama bayağı güzel görünüyor. Belki akşam buraya yemeğe geliriz. Şöyle gezelim bence. Şurada anladığım kadarıyla bir pizzacı var. Arkada. Onun dışında bar var. Güzel etraf. Evet, mesela Orange Club 37 zloty olduğu yazıyor. Şöyle bir dolaşalım. Doğal ürünler satan bir market var burada. Bakalım. Evet, falafelci, sushici. Dünyanın bütün lezzetlerinden var gibi görünüyor. Az önce bir Meksika restoranından geçtik. Evet, şurada meyve suları var. Şurada değişik bir yer var. Baksana, dizaynı çok değişik. Jeff's You. Eat here. Cold beer. Şurayı çeksene, baksana otobüs ne güzel. Bar yapmışlar. Dizaynını beğendim buranın.
Şu da güzel değil mi? Ostwa. Ostwa. One piece of Ostwa. Margarita Warszawska.
Vodka var. Vodka konusunda iyiler. Yine kendi biralarından söyledik ve dumpling. Bizim bildiğimiz mantı aslında geleneksel olarak dünyanın her yerinde var. İçleri farklı farklı. Şöyle hemen bir tanesini göstereceğim. Şansımıza ne çıkarsa. Biraz daha hamur gibi. Sanırım şey bu, yumurtası az. Ama hamur çok ince. Görüyor musunuz?
Varşova'da ikinci günümüz. Bugün biraz daha uzak yerlere geldik. Ama yine de şurada Kültür ve Bilim Merkezi görünüyor. Şimdi de Polin Müzesi'ne doğru yürüyoruz. Yahudilerin biliyorsunuz Polonya tarihinde önemli bir yeri var. 1350'lerden sonra aslında veba salgını ile birlikte Avrupa'dan Polonyalıları sürmüşler. İşte 1550'lerde artık gelindiğinde Endülüs'ten gelen, Almanya'dan gelen Yahudilerle birlikte Polonya'da Yahudi nüfusunun yaklaşık %80'inin yaşadığı düşünülüyor. İkinci Dünya Savaşı'nda olanlar malum, sonrasında gettonun kurulması, Yahudilerin öldürülmesi, işte nüfusun 6'da birinin öldürülmesi, katledilmesi, sonunda da yaklaşık 10.000 tane Yahudi kalmış yaşayan. Bugün gezeceğimiz müzede biraz bunlarla ilgili. Evet, Polin Müzesi'nin önüne geldik. Açılmasını bekliyoruz. Saat 10'da açılıyormuş. Biz de 10'da gireceğiz. Burada beklerken İkinci Dünya Savaşı hakkında biraz daha konuşmak istedim. Tam arkamızda da birazdan görürsünüz Getto Kahramanları adlı yapı var. İkinci Dünya Savaşı'na baktığımızda 1939'da aslında Naziler, Hitler ilk saldırısını gerçekleştiriyor. Temel olarak buradaki saldırının temeli bir şehri Polonyalıların alması ve savaş hattının Polonyalıların elinde olması. Aslında Hitler bunları istiyor. Polonyalılar da o zaman vermek istemiyor. Savaşta İngiltere ve Fransa Polonya'nın yanında olacağını söylemiş. Ama sonrasında bir türlü Hitler'in Polonya'nın sınırına dayandığını, savaş açacağını anlamamışlar. O dönemde Polonya'nın aslında hazırlıklıymış Hitler'in bu savaşına. Yaklaşık 1 milyon askeri varmış. Ama işte bu özellikle Fransa'nın değerlendirmeyi yanlış yapması, Hitler'in savaş açmayacağını düşünmesi bu askerlerin kullanılmamasına neden olmuş. Ve çok yıkıcı bir şekilde Hitler Varşova'yı, Polonya'yı, özellikle de Varşova'yı yerle bir etmiş. Sonrasında getto kurulmuş ve her seferinde gettoya karşı ayaklanma gerçekleştirdikçe Yahudileri peyderpey katletmişler.
1939 yılının 1 Eylül'ünde Alman orduları Polonya'ya girmişler, tarihin en kanlı savaşlarından birini başlatmışlardı. Aynı yılın Ekim, Kasım, Aralık aylarında pek çok devlette ard arda bu savaşa katılmak zorunda kalmıştı. İngiltere, Fransa, Sovyetler Birliği savaşın içindeydi artık.
This morning, the British ambassador in Berlin handed the German government a final note stating that unless we heard from them by 11 o'clock, that they were prepared at once to withdraw their troops from Poland, a state of war.
Şöyle modern bir yapıdan geçtik. Arka tarafı da camlıydı. Aynı etkisi yapıyor. Üstünde teraziler var. Galiba Adalet Sarayı ile ilgili bir şey olsa gerek diye düşünüyorum. Hemen yanımızda da Krasinski Sarayı ve bunun arkasında da haritadan gördük çok büyük bir bahçe var. Park var daha doğrusu. Ama bugün park gezmeyeceğiz. Dün çok park gezdik. Yine bu saray 18. yüzyılda barok tarzında yapılmış bir saray. Biraz şeylere, Viyana'daki sarayların tipine andırıyor. Muhtemelen aynı dönemlerde aynı tarzda olabilir. Evet. Eskişehir'e giriyoruz. Aslında tam tersi, arkadan başladık. Barbikan surları olarak söyleniyor. 1500'lü yıllarda yapılmış. Ama tabii İkinci Dünya Savaşı'nda buralar yerle bir olduğu için normalde öyle bir şey yok. Surları görmeye devam edeceğiz. Hepsi sonrasında İkinci Dünya Savaşı'nın sonrasında restore edilmiş halleriyle göreceğiz. Ama yine de tüm dokuyu hissedebileceğimizi düşünüyorum. Öyle geliyor. Bak şurada surlar var.
Chcesz mieć
Şimdi eski şehrin ortasına geldik. Sizlere biraz da Varşova isminin nereden geldiğinden bahsedeceğim. Burada çeşitli rivayetler var. İşte Varslav denen işte bir rivayet var. Bunun Varslavski'nin kısaltılmışı olduğunu söyleyen rivayet var. Bana en hoş gelen şöyle, Varş adında biri, bir balıkçı, nehirde balık tutarken, şöyle mi gideyim? Nehirde balık tutarken <clears throat> deniz kızına rastlıyor. O da aslında diğer bir mitle örtüşüyor diyebiliriz. Şurada mesela Sirenka heykelini görüyorsunuz. Bu deniz kızı aslında. Temel olarak buradan geldiği söyleniyor. Buna da Sav deniyor ve Varşav olarak, Sava olarak isminin Varşova olduğunu rivayet ediyorlar. Tabii başka rivayetler de var ama ikisini bağdaştırdığımız için bu benim daha çok hoşuma gitti aslında. Mitolojik bir karakter, bildiğimiz deniz kızı. Biraz farklı, elinde kılıçla kalkan var. Bu da aslında daha sonra gelişen bir hikayeye göre deniz kızını tutup hapsediyorlar vesaire. Bir balıkçı yine onu kurtarıyor ve deniz kızı da bundan sonra işte Varşovalıları savunacağını, onlara kalkan gereceğini söylediği için de elinde kalkan ve kılıç tuttuğu söyleniyor. Bir nevi koruyucu olarak geçiyor. Yine Eskişehir'in meydanındayız. Varşova Vistula Nehri'nin kenarında kurulmuş. Aslında az önce de bahsettiğim gibi bir nehrin kenarında kurulmuş balıkçı köyüymüş. İlk kraliyet de aslında Krakow'da kuruluyor. Ama daha sonrasında Kral Sigismund Vasa Krakow kentinden buraya taşınıyor. Yani Varşova'ya, Vistula Nehri'nin yanına taşınıyor. Ve Kraliyet Sarayı yapılıyor. 1500'lerin sonunda Kraliyet Sarayı bu meydana yapılmış oluyor. O dönemin büyük başkentlerinden bir tanesi ve siyasi işler buradan yönetiliyor. Yine bu meydan, burada 3. Sigismund Vasa'nın büyük bir heykelini görüyoruz. Şuraya anıtını yapmışlar. Bu heykel de ilk 1644 yıllarında yapılmış ama tabii yine İkinci Dünya Savaşı'nda Naziler tarafından yıkılmış. Şehir tekrar planlanırken mermerlerden tekrar inşa edilmiş. Güzel meydanlardan bir tanesi. Ben sevdim burayı ya. Güzel yani. Varşova Üniversitesi'ne geldik. Bu kampüsün girişi çarşının içinde kalmış böyle. Şöyle yavaş yavaş girelim. Tabii ki de güvenlik görevlisi yok burada. Bizde olsa güvenlik görevlisi olurdu. Değil mi? Binası şurada. Güzel. Bizim kampüsümüz de güzel ya. Şöyle bir haritasına bayağı büyük bir alanı var. Burada fotoğrafını koymuşlar üniversitesini. Varşova Üniversitesi'ni. Ben mühendislik bölümünü göremedim. Hepsi yazıyor ama mühendislik yok. Şurada da ana binası var, giriş binası var. Onlar üniversite. Ama binaları güzel çünkü bir kısmı da saray zaten. Eskiden saray olarak kullanılan binaları fakülte yapmışlar. Değişik bir konsepti var üniversitenin. Hem botanik bahçesi de dünkü gezdiğimiz yerdeydi ya. Burası botanikçilerin bölümü. Kendileri öyle kullanıyorlar. Böyle aşağı doğru iniyor. Bölümleri de yazıyor.
Yeşillikli.
Evet. Güzel. Tarihi. Baksana fakültelere. Saraylar, eski binalar fakülte olarak kullanılıyor. Tabii ben bu arada çok büyük bir kütüphanesi var. Üniversitenin adının önüne geçmiş durumda. Şuradan aşağı doğru indiğimizde de kütüphaneye gidiyoruz. Üniversitenin kütüphanesi. Yine rektörlük o tarafta. Böyle güzel bir kampüs ve üniversite.
Evet, Kopernik, buraya heykelini dikmişler. Astronomide, daha doğrusu astrolojinin gelişmesinde en önemli insanlardan bir tanesi. Oldukça önemli incelemeler yapmış. Tabii en önemli özelliği, en önemli kuramı ölmeden önce yayınlanan kitabında açıkladığı gibi Güneş sistemi. Evet, Bilim ve Kültür Sarayı'ndayız. Yaklaşık 230 metrelik bir yapı. Avrupa'nın 8. en büyük binasıymış. Tabii yanındaki gökdelen daha yüksek olabilir. Bu eskiyle yeninin bir zıtlaşması gibi düşünebiliyoruz. Bu Bilim ve Kültür Sarayı aslında Stalin'in sarayı. Stalin burayı Polonyalılara, Varşovalılara armağan etmiş. Aslına bakarsanız Varşovalıların binayı sevmediğini. Evet, birazdan geldiğimiz yere Varşova'nın sentral merkez istasyonundan havaalanına geçeceğiz. Bugün son günümüzdü. Üçüncü günümüzün öğleden sonrasındayız. İki gün çok rahat yetti bize. Çok fazla yürüdük. Yaklaşık 2 günde 60-70 bin adım attık. Bugün daha az adım atarak geçirdik günü. Her yerini dolaştık. Genel olarak izlenimlerim baktığımızda, insanlara baktığımızda güzel, şık giyinimli, fit görünümlü insanlar. Şimdi de ambulans geçiyor. En fazla belki de ambulans polis geçen ülke Avrupa'da gördüğüm benim. Ulaşım genel olarak diğer Avrupa ülkeleri gibiydi. Çok zor değildi. Birçok insan İngilizce konuşabiliyor. Sorunsuz anlaşabiliyorsunuz. Yine Bilim ve Kültür Sarayı'nın önündeyiz. Bilimsel olarak Kopernik önemliydi. Onu anlattım. Onun dışında sanat olarak Chopin en ünlü sanatçılarından. 1800'lerin başında doğmuş ve yaşamış. Kendine özgü besteleri var. Kendine özgü bir tarz edindiği için ünlenmiş. Onun dışında burada çok fazla yaşamasa da Marie Curie biliyorsunuz, röntgeni bulan Bilim insanı. O da Polonya doğumlu. Yine dünyaya kazandırdıkları bilim insanlarından birkaçı.